Günaydınlar. Bugünkü vakamız daha önce bant taktırmış bir hastamız. Ve bandı çıkarıp sleeve gastrektomi yapacağız. Revizyonel sleeve gastrektomi yapacağız. Bant yapışık olduğu için önce bandın üstünü açtık. Ve bandı kestik. Şimdi bandı çıkarıyoruz. Evet. Ameliyatımız başarıyla geçti. Revizyonel ameliyatlar, yani tekrar yapılan ameliyatlar gerçekten normal ameliyatlara göre daha zor ve daha riskli. Kaçak riski bunlarda daha yüksek. Bu yüzden dikkatli çalışmak lazım. Revizyon cerrahisi biraz daha ciddi deneyim gerektiriyor. Ama hastamız gayet iyi. Ameliyat oldukça başarılı geçti. Teşekkür ediyorum.